Kayıt Dışı İktisat'tan herkese merhaba. Bu yayında birazcık son birkaç haftadır iki defa kullanma fırsatı oldu. Çanakkale Köprüsü ve otoyollarından yola çıkarak bunu sosyal medyada da paylaştım görüntülerini Twitter hesabımda kullanım yoğunluğuyla ilgili olarak. Çünkü bir geçiş garantisi verilmiş malum ve o geçiş garantisinin şu anda hayli uzağında gözüküyor kullanım istatistikleri. En azından kişisel gözlemim bu şekilde. Yola çıkarak biraz işte kamu özel işbirliği, kamu yatırımları nasıl yapılmalıdır, bunların fayda maliyet analizi nasıl yapılır, dünyada nasıl yapılıyor? Kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu oldukça önemli bir konu. Şimdi önce buna bahsetmeden evvel şunu söyleyeyim size. Bu işin aslında yani bir kamu yatırımı yapılacağı zaman bu yatırımın faydası nedir, maliyeti nedir? Bu konuyla ilgili kapsamlı bir analiz yapılabiliyor. Bunun yöntemleri mevcut. Hatta buna işte cost-benefit analysis veya fırsat maliyet, fayda maliyet analizi diyoruz. Hatta bu genelde kamu iktisadı derslerinde public economics ya public finance, kamu maliyesi diye de bazen okuttuğu birebir aynı şey olmasa da bu derslerde bir bölüm olarak da okutulabilir veya hani o dersin bir iki haftasında belki ama asıl buna bir dönem harcanacak bir ders de dizayn edilebilir. Kamu maliyeti, cost benefit analysis adlı dersler var. Mesela bizim Boğaziçi Üniversitesi'nde bildiğim kadarıyla Burçay Yavuz bu dersi veriyor, verdi birkaç kere benim öğretim üyesi olduğum yıllarda. Öncesinde İzzettin Önder'in, Cevat Karataş hocaların da verdiğini, rahmetli Cevat Karataş'ın da verdiğini hatırlıyorum. Bu önemli bir derstir arkadaşlar. Yani çünkü tabii belki maliye bölümünde daha detaylı inceleniyordu. Çünkü hakikaten de kamunun bir işte yatırım yapacağı zaman ki genelde bu milyarlarca TL'lik oluyor. Yani kamu yatırımı dediğimiz şey öyle basit bir harcama değil yani hakikaten çok yüksek yani toplam bedelleri yüksek ödemeler oluyor ve tabii bizim vergilerimizden, bizim cebimizden son kertede finanse edilmiş oluyor. O yüzden biz bunun nasıl yapılacağını bilmemiz lazım ve yapılmadan evvel de bu işin doğru bir şey olup olmadığını, yani en azından anlamlı bir şey olup olmadığını, yani faydasının maliyetinden yüksek olduğunu ki bu da dinamik bir süreç bu arada. Fayda bir anda olup bitmiyor, uzunca süreye yayılıyor. Maliyet bir anda olup bitmiyor, uzunca bir süreye yayılıyor. Bunun anlamlı bir yatırım olup olmadığını, hatta belki de o yatırım anlamlı ama belki de bunun bir alternatifi var. O alternatif de anlamlı. Hangisi daha anlamlı? Hangisi daha mantıklı bunu yapmak? Hangisi daha rasyonel? Buna bakmak gerekiyor. Buna bakmanın da yolu bu analizi yapmak. Ve bu analizi de yapmanın da hani bu bir rocket science değil hani tabiri caizse bu yöntemleri mevcut. Kolay değil, çok zor ama yöntemleri var. Ve ben de kamu ekonomisi dersine, işte public economics dersine hani bunu biraz şey yapmak için söylemiyorum, gösteriş olsun diye söylemiyorum ama hani Amerika'da önde gelen üniversitelerden bir tanesi olan Columbia Üniversitesi'nde Ivy League mensubu bir okul yani biliyorsunuz ve hani kabul oranları düşük, işte oldukça girmesi zor, iyi öğrencilerin okuduğu bir okul. Orada lisans seviyesinde kamu iktisadı dersine, Public Economics dersini verdim. Verirken de okuttuğum bir kitap vardı. Dünyada da genelde Public Economics derslerinde veya Public Finance derslerinde bu kitap okutulur. Jonathan Gruber'ın kitabı. MIT'den bir hoca. O kitapta Public Finance and Public Policy kitabın adı. Orada İşte bir bölüm bu fayda maliyet analizine ayrılmışlar. Dediğim gibi bu bütün dönemlik bir ders de olabilir ama genelde kamu iktisadında bir bölüm olarak da okutulur. Seçmeli derstir kamu iktisadı dersi zaten. 3. sınıflarda genelde okutulur veya 4. sınıfta iktisat lisans programlarında. Keza eğer fayda maliyet analizi diye bir ders varsa o da aynı şekilde. Şimdi ben onun slaytlarını size paylaşmak istiyorum. Çünkü niye paylaşacağım? Orada hani bu iş nasıl yapılıyor göstermek açısından. Bakın bu Public Finance and Public Policy kitabın adı, bölümün adı da Cost Benefit Analysis 8. bölüm. Şimdi burada tabii dediğim gibi maliyetini ölçmek ve faydasını ölçmek oldukça önemli bir kamu projesinin, bir kamusal bir projenin. Mesela bu Çanakkale Köprüsü'nün yapımı olabilir. Ve ben hani en baştan şey de demiyorum, onu da söyleyeyim. Köprüyü yapmak yanlış bir şeydi, yapılmaması lazımdı falan. Kesinlikle değil. Hani hakikaten faydası çok da olabilir. Ki zaten benim çocukluğumdan beri hem bu İzmit Körfezi'ndeki Osmangazi Köprüsü, işte Eskihisar'la Yalova'yı bağlayan, hem de Çanakkale Köprüsü hep konuşulurdu zaten. Yani böyle bir köprüye ihtiyaç var. Veya keza işte İstanbul'da tüp geçit konuşulurdu. İşte şu anda Marmaray dediğimiz veya işte 3. köprü konuşulurdu. Yani bunlar hep konuşulurdu zaten. Çocuklar bunlar yeni böyle damdan düşmüş fikirler değiller tabii ki. Bunların gerçekleştirme usulü ve gerçekleştirildikten sonra da işte bunun tabii finanse edilme biçimi birazcık ilginç. Hani aslında burada iki konu var bağlantılı olarak. Bir, bunların yapılıp yapılmaması anlamlı mıydı değil miydi kamusal açıdan? Bu önemli bir şey. İki, bunların nasıl yapıldığı, yani nasıl finanse edildiği. Şimdi burada tabii bir önce yapılıp yapılmadığını konuşalım. Çünkü yani yapılıp yapılmaması gerektiği analizi. Hani ben de yapılması gerekiyordu diyebilirim. Çanakkale Köprüsü bir ihtiyaç mıydı? Yani ben olabilir. Yani şimdi baktım, şimdi hesabını kitabını yapmış değilim ama dışarıdan bakan bir göz olarak, bir seçmen olarak mesela Çanakkale'de de işte gayrimenkul olan diyelim bir insan olarak ve Çanakkale'de çok seven bir insan olarak diyeyim, sık sık ziyaret eden bir insan olarak Çanakkale ve ilçelerini diyeyim. Bence de yapılması kötü bir şey değil tanımı gereği. Bunlar Osmangazi için de konuşulabilir. Belki 3. köprü için de konuşulabilir, bilmiyorum ama ben Çanakkale Köprüsü açısından en azından bunu söyleyebilirim. Ama tabii benim söylemem yeterli değil. Bunun analizinin yapılması lazım. Fayda maliyet analizinin. Bunun faydası nedir, maliyeti nedir? Bu analiz yapılmış mıdır? Evet, kesinlikle yapılmıştır. Çünkü bu tip projeler yurt dışından finansman aldığı için yurt dışından da finansman veren kurumlar, bu işte bazen Dünya Bankası olabiliyor, onun alt kolları veya işte EBRD, European Bank for Reconstruction and Development olabiliyor, Avrupa Kalkınma ve İmar Bankası. İşte bazen Avrupa Birliği oluyor veya işte çeşitli bazı uluslararası konsorsiyumlar oluyor vesaire. Bunlar bu büyük kredileri vermeden evvel bu tip yatırımlara, bu havalimanı için de böyle, şehir hastanesi için de böyle, bunların analizini yaptırmasını zorunlu tutuyorlar. Ki zaten bizim de vakti zamanında yayınlanmış bir başbakanlık genelgesiyle o zamanki başbakanlık varken bu tip analizlerin yapılması zorunlu tutulmuş. Ha, şimdi yapılıyor yapılmıyor ayrı mesele. Bir de ne kadar düzgün yapılıyor yapılmıyor o da ayrı mesele. Düzgün yapılıyor olsa dahi bu kamuoyuyla ne kadar şeffaf bir şekilde paylaşılıyor, o da üçüncü ayrı bir mesele. Şimdi mesela ben Çanakkale Köprüsü'nü analizini, yani işte bu fayda maliyet analizini görmedim. Çünkü kamuoyuyla paylaşılsaydı görürdüm. Bu yayından evvel de birazcık aramaya çalıştım internette, bulamadım. Detaylı bir analiz göremedim açıkçası.
Ve dediğim gibi hani köprü yapılmaması lazım kesinlikle demiyorum. Belki de yapılması lazım. Ama ben bu analizi görmüş değilim. Çünkü bu analizi yapmak çünkü hakikaten teknik bir şey. Yani burada mesela dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Mesela burada direkt bu chapter şeyle başlar. Kaliforniya'ya bir otoyol yapılacak işte. Farazi bir otoyol. Bu otoyolun yapılsın mı yapılmasın mı analiziyle başlıyor. İşte bu cost-benefit analysis yani fayda maliyet analizi bununla motive ediliyor. İşte burada sadece dökülen asfalt veya çalıştırılan işçiler değil. Mesela işte fayda kısmında mesela kurtarılan hayatlar daha az kaza alıyor. İşte ne bileyim ben yolda geçen süre azalıyor diyelim. Yani araba kullandığınız süre azalıyor. Bunun bir zaman kazancı var. Yani yol belki bir saat kısaldı hakikaten İstanbul'dan ne bileyim ben işte Behramkale'ye gelirken diyelim ki. O bir saatlik kazanmanın tabii bir getirisi var, yani maddi karşılığı var. Bu nedir? Buna bakmak lazım, bunu ölçmek lazım. Ama tabii bir yandan sadece o da değil. Tabii bunun fırsat maliyetleri var. Bu fırsat maliyetleri nasıl hesaba nasıl girdiğiyle ilgili belli varsayımlar kullanmak gerekiyor. Mesela bir örnek vereyim. İşte Lapseki ile Çardak arasında, Gelibolu ile Çardak arasında, özür dilerim. Yani köprü yokken belki hala vardır ama işte özel bir şirkette mesela taşımacılık yapardı. Gestaş vardı bir Çanakkale İl Özel İdaresi'ne bağlı. O Lapseki Gelibolu arasında taşır ve Eceabat Çanakkale arasında taşır. Ama bir de Gelibolu Çardak arasında özel bir şirket vardı. Şimdi adını hatırlamıyorum. O muhtemelen bunlar olumsuz etkilendi özel şirket. Yani etkilenmeyecek diye bir şey yok. Tabii ki etkilenebilir ama işte atıyorum belki işi çıkarttı. Zarar ettiği için. Belki tamamen kapandı, bilmiyorum. Ve ama mesela onlara bir olumsuz maliyeti var. Bunun hesaba katılması lazım. Çünkü mesela atıyorum Lapseki kökenli bir aile işletiyor olsun mesela orayı. Onlara bir olumsuz zararı olduğu için Lapseki ekonomisi o açıdan bir olumsuzluk olmuş olabilir. Çevresel maliyetler var tabii ki. Tarımsal maliyetler var. Tarım alanlarından geçiyor yollar, bağlantı yolları. Orada bir maliyet var herhalde. Mesela şu da bir maliyet olarak düşünülebilir. Artık mesela eskiden işte İstanbul'dan gelen bir araç işte Eceabat'a kadar gidip oradan geçiyordu belki. Eceabat ekonomisine katkı sağlıyordu. Belki oradaki turizm alanlarını geziyordu. Artık onu yapmadan doğrudan Gelibolu'ndan geçeceği için Eceabat için belki olumsuz bir yükü olabilir. Bunlar şimdi tabii olumsuzluk kısmına odaklanıyoruz. Olumlu kısımları tabii ki işte zaman kazancı. Belki işte atıyorum Gelibolu'dan Çanakkale üniversitedeki hastaneye gidecek bir insanın yolunun kısalması vesaire. Hani bunlar da mesela olumlu kısımlar açıkçası. Ama önemli yani bunları hesaba katmak. Ve tabii bunları hesaba katarken de bu hesabı yapmak için şeffaf da olmak gerekiyor yani. Hani bir de tabii mesela şimdi burada bahsediyor contingent valuation diye bir şey var ama onunla gelmeden hemen mesela rant kısmı var aslında. Biraz belki de onu düşünmek lazım. Çünkü ortada ortaya çıkan bir rant da var açıkçası. Buradaki rant o anlamda değil her zaman için ama işte mesela tarlalarda çok ciddi bir değer artışı oldu yol geçtikten sonra. Çanakkale'de fiyatlar uçtu. Gerçekten uçtu ilçelerinde.
Tarla fiyatları uçtu, arsa fiyatları uçtu, konut fiyatları uçtu. Arttı yani ve bu artıştan gelen bir kazanç var. İnsanlara oluşan bir rant var aslında. O rantın da bir belki fırsat olarak görülebilir ama belki de bazıları için bir maliyet. Bunu da düşünmek gerekiyor ki tarıma olumsuz yansıması olabilir. Çünkü tarım alanları olarak kullanılan araziler belki bundan sonra daha konut, turizm vesaire için kullanılacak. Çevre kirliliği için bir dezavantaj olabilir. Öte yandan gemiler de bir çevre kirliliği yaratıyor. O açıdan bir avantajı da olabilir. Yani bunları dediğim gibi oturup çevre mühendisiyle, işte ne bileyim ben iktisatçısıyla, sosyoloğuyla beraber oturup şey yapmak lazım. Hesaplamak lazım. Tabii bir yandan da bir de şimdi bu kamu özel işbirliği kısmında şuna geliyoruz. Yani diyelim ki anlamlı çıktı. Dediğim gibi bu şeffaf açıklansa bunu çok daha net konuşabileceğiz. Maliyeti budur, faydası budur, artısı eksisi götürmüştür ve sonuç bu çıkmıştır. Bunu görmediğimiz için bir şey söyleyemiyorum ama bana da yapılması mantıklıymış gibi geliyor ilk başta. Fakat sonradan mesela bir de buna finansman biçimi. Şimdi biz bunu kamu özel işbirliği, KÖİ adı verilen bir yöntemle yapıyoruz. Yap işlet devletin modern yüzü. İşte ne bileyim bir tam da yap işlet devlet de değil aslında. Çünkü devlet bir garanti de veriyor bir yandan. Belli bir sene sonra da bu yatırım devletin oluyor. Fakat işte tabii ücretler var. Yani çok ciddi bir ücret ödüyoruz. Yani mesela Çanakkale Köprüsü'nü hakikaten ben ilk başta o sadece bağlantı yolunu kullandım. Tekirdağ civarından girdim. Gelibolu kuzeyden çıktım ki 60 kilometre 60 lira. Gelibolu güneyden çıkarsanız 75 kilometre 75 lira. Yani kilometresine 1 lira ödüyorsunuz. Bunu şey gibi düşünün. Yani TEM'de İstanbul-Ankara 450 kilometre galiba yaklaşık. 450 lira ödediğinizi düşünün. 450 lira ödemiyorsunuz şu anda. Çünkü o eski usul yapılmış bir yol. Çok daha az bir şey ödüyorsunuz. Ama burada kilometresine 1 lira ödüyorsunuz. Artı bir de köprü ücreti var. 200 lira. Cık de denebilir. Dolayısıyla hani o biraz yüksek oluyor yani maliyeti. Şimdi bize bir kere vatandaşa böyle bir maliyeti var ekstra getiren. Geçtim vatandaşa olan maliyetini, bir yandan da devlete olan maliyeti var. Çünkü devlet de bir ödeme yapıyor. Şimdi tabii devlete olan maliyeti de dediğim gibi bu şeffaf rakamlar açıklansa göreceğiz. Şimdi mesela savunanlar diyorlar ki KÖİ projelerini bunları özel sektör yaptığı için çok daha hızlı yapılıyor. Doğru olabilir. Ama ne kadar daha hızlı? Hani bunu görmek lazım. Niye daha hızlı? Yani kamu yaptığı zaman niye daha yavaş yapıyor? Parasını ödediği zaman aslında daha hızlı yapabilirdi. Niye yapamıyor? O krediyi kamu da alabilirdi. Özel sektörün aldığı krediyi. Niye almıyordu, yapmıyor? Demek ki kamunun idaresinde, yönetiminde bir sıkıntı var. Yani inefficiency var ki bu özel sektör bunu daha hızlı yapıyor diyoruz. Bu da kamuyu yönetenlerin problemi her şeyden önce. Yani biz bunu yapamıyoruz, yönetemiyoruz. O yüzden özel sektöre devredersek daha hızlı yapıyor demek aslında bir başarısızlık göstergesi. İkincisi hani bu bir kısmı sadece. İkincisi de bu garantiler, bu geçiş garantileri neye göre hesaplanmış? Yani onun da mesela hesap detayı bize paylaşılsa belki de hakikaten hesap içimize sinecek. Bazı yanlış yapılan çok fahiş hatalar olduğu söyleniyor. Mesela işte bu Afyon, Kütahya Havalimanı galiba. O herhalde böyle çok şey bir örnek. Çok ortada olan bir örnek ama onun dışında belki de diğerleri o kadar da kötü değil mi acaba? Yani en azından hani bir şey konuşamıyoruz, tamamen farazi konuşuyoruz. Çünkü ortada bir bizde kamuoyuyla net bir şekilde paylaşılmış. Yani böyle günlük geçiş sayısı falan bile çok böyle hani ketum paylaşıyor. İlk gün şu kadar geçti. Sonra aradan birkaç ay geçiyor, hiç paylaşılmıyor falan. Hani bunları bilsek Bunun işte maliyeti nedir? Faydası nedir? Belki bu analizi biz de yapabiliriz iktisatçılar olarak. Hani devletin yönlendirmesine gerek kalmadı ama işte bahsettiğim bilimsel temel, hep bahsetmeye çalışıyorum bunu. Bilimsel yönlendirmeli, bilimsel temelli politika dizaynı da bu aslında yani. Science-based policy design dediğim. Hani bilim yönlendirecek politika dizaynını. Hani ne yapsa köprünün yapılması. Hani politika dizayn derken siyasi partilerin kuruluşunu, kapanışını falan kastetmiyorum. Seçimleri değil. O da olabilir gerçi ama işte bu tip yatırım kararlarından bahsetmeye çalışıyorum. Yani burada önemli bir husus var. Bir de mesela işte burada present discounted value analizi yapılırken sosyal iskonto oranı dediğimiz social discount rate ne alınıyor? Bunlar hep önemli. Yani yarının bir faydasını bugünün cinsinden ifade etmek istediğimiz zaman veya yarının maliyetini bugünün cinsinden ifade etmek istediğimiz zaman bir sosyal iskonto oranı kullanmak gerekiyor. Present value analizi yapmak için. O ne? Mesela sosyal iskonto oranı nedir? Çünkü o iskonto oranına çok bağlı sonuçlar bazen hakikaten. Ona göre değişebiliyor. Fayda maliyet net, mesela net faydanın yani fayda eksi maliyetin pozitif olup olmaması. Bunlar ne alındı mesela bu analiz için bilmiyoruz. Ben en azından bilmiyorum. Bir de burada contingent valuation diye bir şey var. Bunu da bahsedeyim. Mesela burada hani faydasını ölçerken sadece diyoruz ya bir saat zaman kazandırıyor köprü bize. Hakikaten de mesela ben şimdi kullandım. İstanbul'dan Ayvacık'a geldim. Çanakkale'nin bir ilçesi. Köprüden geçtik. Hakikaten bence bir saate yakın bir zaman kazanmışızdır. Yani feribotta sıra beklememiş olsam dahi. Sıra olsaydı mesela daha da fazla olabilirdi hakikaten bu zaman. Şimdi mesela bir saatin bana kazancı nedir? Yani bana şunu sorsalardı, mesela bir anket yapıldıysa eğer, ki yapılmadı herhalde ama buna contingent valuation bu işte. Köprü yapılmadan evvel bir anket yapılsaydı eğer ve deserdi ki insanlara, arkadaş sen burada biz bir köprü yapmayı düşünüyoruz. Sen feribotla şu anda geçiyorsun. Bazen sıra bekliyorsun, bazen beklemiyorsun. Burada bir köprü yapsak hemen 5 dakikada geçeceksin. Bu köprüye kaç lira verirsin geçmek için? Ben sanmıyorum ki yani verilen cevap 200 lira çıksın. Daha düşük çıkardı. Dolayısıyla ya işte bu analizin yapılması aslında bu açıdan da önemli. 200 lira çıkmadığı için zaten insanlar şu anda çoğunlukla verip de hala feribotla kuyruk oluşturuyor diye de düşünüyorum. Yani dediğim gibi şeye gelecek olursak, toparlayacak olursak diyeyim yani kısaca. Çok da uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi çok daha derinlemesine incelemeyi hak eden bir konu aslında ama bu işin analizinin bilimsel temellerle yapılması lazım, düzgün yapılması lazım ve her şeyden önemlisi de yapıldıktan sonra, yani yanlışlıklar da yapılmış olabilir tabii ki ama kamuoyuyla paylaşılması lazım. Hatta belki de köprü yapılmadan evvel bu kamuoyuyla paylaşılsa ve mesela biz bilim insanları buna katkı sunma şansımız olsaydı, eleştirmek için, eklemeler yapmak için, belki işte yanlışlıkları düzeltmek için vesaire vardıysa, belki de çok mükemmel bir belge. Belki de hakikaten ben hiç bilmiyorum ama muhteşem bir net faydası var bunun yani. Hani göremiyoruz şu an için ama bu paylaşılsaydı eğer ve çok şeffaf olunsaydı o zaman hakikaten başarılı olurdu. Tabii bir de her şeyden ötesinde çevre konuları, çevresel sorunları ölçmek çok daha zor. Çünkü bunların çok ciddi bir çevresel maliyeti de oluyor.
Özellikle de işte bizim gibi kuralların böyle maalesef çok uzun süreli işlemediği ülkelerde, yani işte commitment'ın olmadığı, ne bileyim işte yolun etrafında kesinlikle yapılaşmaya izin verilmeyecek diyorsunuz. Birkaç sene sonra başlıyorsunuz izin vermeye, hiç anlamı kalmıyor o sözün. İkinci köprü için mesela bu söylenmişti vakti zamanında. Şu anda görüyoruz ki ikinci köprünün etrafı tamamen yapılaşmaya dolmuş vaziyette. Ben mesela ilk kullananlardan bir tanesiyim. İlkokula gitmek için kullanırdım. 1992 yılından itibaren şeydi. Yani hemen hemen bütün ikinci köprü yolu böyle boştu yani, orman veya tarlaydı yani. Şu anda öyle değil. Dolayısıyla bu da var tabii bir de işin ucunda. Bütün bu analizler eğer şeffaf bir şekilde yapılıyor olsa o zaman herkesin içine sinen ve herkesin alkışladığı bir yatırım faaliyeti olmuş olurdu. Öyle olmadığı için de maalesef eleştiriler oluyor. Öyle söyleyeyim. Ve insanların da içine sinmiyor. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.